Notsoberry'nin yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölümle birlikte yeni bir jenerasyona geçiş yapıyoruz. Artık turuncu nesle oynayacağız. Şimdi ben Instagram'dan e, sizlere sordum e, kimle devam edelim diye. Yusuf mu, Romeo mu? Buna siz karar vereceksiniz tabii ki. E, bizim evimiz hazır olana kadar siz de bu oylamayı yaparsınız ve biz de karakterimizle yola devam ederiz. E, şimdi ben bu jenerasyon neler istiyor bizden, neler yapacağız, ne gibi zorluklarla karşılaşacağız, onlardan bahsetmek istiyorum size. Şöyle hemen bir not kağıdımı açıyorum. Bununla ilgili notlar aldım çünkü. Hemen turuncu nesilde diyor ki şimdi biz ailemizin kara koyunuymuşuz. Fakat turuncu saçlı bir kara koyunmuşuz. Telaşlı bir evde büyümüşüz. Doğruydu. Ne olmuştu? Anne babamız ayrılmıştı. Küslük vardı, kavga vardı. İşte hep böyle bir anne yetenek geliştirme derdindeydi. İşte baba hep çalışıyordu vesaire vesaire. Çocuklar ilgisiz büyüdü. İşte ne demişiz? Her zaman kargaşa çıkarmak istemişiz. Ee, gerçekten kötü olmakta kötüymüşüz de. Ee, komşularımızın evlerine girip yemeklerini yemekten zevk alıyormuşuz. Yemek yapmayı gerçekten seviyormuşuz ve e, zamanımızın çoğunu, boş zamanımızın çoğunu da tatlı yiyerek geçiriyormuşuz. Hmm, tatlı yiyerek. Bu bana birini hatırlatıyor. Acaba kimi hatırlatıyor? Neyse şimdi bu bizim karakterimizi oluşturuyormuş. Ee, özelliklerimiz nelermiş? Yani trait'ler, e, şunları alıyormuşuz. Kötüymüşüz, oburmuşuz ve kendimize güveniyormuşuz. Ee, bu e, şeylerle, özelliklerle e, ne, kariyerimizi ne tamamlıyormuşuz? Suçluymuşuz burada. Bir de public enemy varmış e, aspiration olarak. Yani hayat amacımız da halk düşmanı olacakmış. Ee, ve artılar neler şimdi? Yani daha ne gibi e, tamamlamamız gereken şeyler var. Karizma ve e, cooking'de e, bece, cooking becerilerinde ustalaşmamız gerekiyormuş. İşte suçlu kariyerini bitirecekmişiz. Bu halk düşmanı işte özlemini tamamlayacakmışız. E, tüm genç yetişkin yaşamımız boyunca T L C, yani needs T L C ihtiyacı olan bir evde oturacakmışız. Yani ne diyor? İlgi ve ilgiye muhtaç diyor. Need T L C evlerinde şöyle bir güzelliği var. Ee, Daha çabuk el becerisi kazanabiliyoruz. Yani mesela diyelim ki bir mum masası aldık. Mum yapımında e, fabrikatör e, yeteneğimiz çok hızlı ilerleyebiliyor. Ya da ne bileyim işte e, yemek yaparken cooking, yani e, becerimiz çok hızlı artıyor. Açıkçası ben şimdi bu karizma ve e, cooking'i e, genç yetişkin e, yaşamım boyunca bunların üzerine e, yöneleceğim. Daha sonra şey yapmayı düşünüyorum. Aspiration'la e, suçlu kariyerimizde ilerlemeyi düşünüyorum. Çünkü apartmanda yaşamak çok can sıkıcı. Yani ben sevmiyorum apartmanda yaşamayı ve e, seçtiğim daire de küçücük. Şöyle daireyi yaparken zaten e, dikkatinizi bir şey çekecek. Daha önce kendi galerimde bu evi yapmıştım. Bu evin aynı şablonunu tekrardan yerli yerine indireceğim. Daha sonrasında işte eşyaları komple turuncu nesle uyarlayacağım. Daha böyle modern şeyler koyabilirim. Bu ev çünkü biraz daha yeşil ve ahşap tonlarıyla e, bezeni, bezeliydi. Şimdi ne diyormuş bakalım şimdi. E, iki tane çocuğumuz olacakmış. Sadece iki çocuğumuz olacakmış. Bu da sadece ikiz olacakmış. Bir kere de yani bir taşla iki kuş vur diyor ve son noktayı koy diyor. Tamam, biz de öyle yaparız. Bizim de işimize gelir zaten. Kötü olmakta ısrar edecekmişiz. Suç dehası olduğumuzu iddia edecekmişiz. Kendi çocuklarımız dahil olmak üzere hiç kimse de bize inanmıyormuş. Ee, bu bir istek de bunu biz nasıl yapacağız peki? Nasıl yapacağız yani? E, nasıl yani şey yapacağız işte bunda iddialaşacağız. Böyle bir e, özellik var mı Sim'de? Bilmiyorum. Ee, şey yapabilirim. Daha önceki oynanmış notsoberry'lerden kopya çekerim. Nasıl? Buna beyin deniyor. Çok zekiyim maşallah. Ee, neyse e, şakası bir yana gerçekten de bu kötü olmakta ısrar et gibi bir özellik var mı bilmiyorum. Bu bana kısa bir jenerasyon gibi geldi. Bizi çok fazla yormayacak. Ee, çünkü Plum jenerasyonu, Erik jenerasyonu gerçekten çok uzundu. O yetenekler yani fena yordu beni hepsini yapmak. Ee, bir de çok ağır gittik. Ee, hep yayınlarda yetenek geliştirmek istedim ama sona doğru e, baktım ki baş edilecek gibi değil. Arka planda oynamayı yeğledim. Ee, zaten son bölümü de izlediniz. Ee, epey bir e, hızlandırılmış bir şekilde e, iki bölüm getirdim ekrana. Şimdi bu bölümde sadece evimizi yapacağız. Bir sonraki bölümde e, ben e, şey intro gibi sizin seçtiğiniz karakteri genç yetişkin haline getirip eve yerleştireceğim ve Bismillah deyip oynamaya başlayacağız. Şimdi e, şöyle bir sekiz x hızında bir izleyelim bakalım evimizi. E, beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz bilmiyorum ama e, açıkçası turuncu renk beni çok yordu. Evde çok yoğun kullandım. Hani dedim ki bir beyaz yaparım, her yeri böyle e, yeri göğü, işte mobilyalarda beyaz olur, içerisinde işte turuncu fabrik kullanırım ama öyle olmadı işte. Her yer yer gök turuncu oldu. Evet, e, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Bay bay.